Vardar Ovası.
Hey hey almadan yoktur çaresi.
An çaresi seni almadan yoktur çaresi.
Haydi bre Yakup Aga mendili. Hey hey. Harika harika. Aslı be ya.
Yaşa yaşa.
Oba. Hastayım be agacım. Bravo Süleyman abi. Hadi bakalım.
Haydi bakalım, bravo.
Vursun davullar hoppa.
Şeyler Az Azeri usulü oynuyorum.
Haydi Rumeliler hoppa.
Benim kardeşlerim. <laughs> Neredesiniz? Keşanlı iki yüz yirmi dokuz o diyor. Yardırıyoruz abi Keşanlı. <laughs> Abi yardır. Ekrem. Abi oynuyoruz be ya. Evet, müzik bitti birazdan.
Haydi bre hoppa.
Aa, müzik başladı bir dakika. Bir dakika.
Süleyman Aga budaylar oldu.
Aga. Böyle iyi mi? İyi, iyi. Biraz daha kıvır.
Budaylar oldu mi? Seni bana verecekler haberin oldu Seni
Yeni ni mi ni bana verecekler haberin oldu mu?
Tutalım yolları.
<laughs> Vallahi tıkandım. Oh, tıkandım vallahi.
Farozli mahallenin mastisi, mahallenin mastisi. Oynayalım uşaklar, oynayalım uşaklar. Trabzon, kolbastisi, Trabzon, kolbastisi. Dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek, hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım, ayalım. Kol bastıyla uşaklar hep beraber coşalım.
Nasıl, böyle iyi mi?
Dere Taksim, değirmen, dere Taksim, yeni
Abi benim gibi oynayan yok ya.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur. Hop tek, hop tek oynayalım. Bir yana bir bu yana zıplayalım.
Ee, arkadaşlar e, arkadaki resim bana ait. E, bu resim de bana ait zaten. Bilen, beni bilenler biliyor zaten.
Nasıl böyle iyi mi? Oynayabiliyor mu ya? <laughs> A- a- abi Doğu Anadolu'ya ge- geçtik. Hatta Kuzey Irak'tayız şu anda. Abi Türkiye sınırını <laughs> açtık. <laughs> Şeye girdik biraz. Biraz a- abi Türkiye sınırını açtık. Do- doğuya gidiyorduk. Doğuya giderken biraz buzlanmadan kaydık. Gittik Kuzey Irak Barzaniler <laughs> Bar Barzani bölgelerine bile girdik yani. Suriye'ye girdik. Şeye kadar girdik yani. Evet. Evet şimdi e, e, şeye girdik. Ka- e, ne- neresi oluyor lan? Kandıra tarafına girdik. Ka- Kandıra yörelerine girdik. Hoppa.
Reçete ilacı. Melodime kalkı dansa, ritmim ile giriyoruz türbülansa. Yeni D N A, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisliği toz dumansa. Yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A. İçime içime vursun ritim içime. Sokaktan gelme bu reçete ilacı. Diyoruz türbülansa, yeni D N A, rapim ile gir balansa. Yeni disco pisliği toz dumansa. Yeni D N A, negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla. Yeni yeni D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni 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 D N A, yeni D N A, yeni D N A, yeni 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 D N A, yeni D N A.
Nasıl böyle iyi mi?
Disco pisliği toz dumansa. Yeni D N A, negatife atla atla dönsün pozitif sana katla katla. Yeni D N A.
<laughs> Biraz komik oldu arkadaşlar. İlk kez değişik bir benim gibi <laughs> oynayan ilk kez gördüm. Ben ilk kez bu tarz oynadım. Gözlerim yollarda kalmazdı. Mar Mardukan kot pantol onu krala hoş geldin diyor. Sıralarım vardı. Seni gördüğüm zaman larımda sen vardın. Seni zaman anılarımda sen vardın. Seni gördüğüm zaman anılarımda sen vardın. Günlerim geldi aklıma.
Ee,
Gözlükler ne diyor, marka ne? Ray-Ban.
Ray Raybon mu diyor burada?
Ray-Ban.
Raybonmuş abi gözlükler. Mem seni, beni benden aldın abi diyor. Ni neme sarsam seni, tam düştü yerlere, karıştı gazellere. Tabiatım kurusun, bakarım güzellere. Ben kot pantolonu, bıyıkların bir hikayesi var mı Mensur Bey diyor. Yok be ya. Saldık çayıra, Mevlam bayıra gitti abi. Biraz daha uzatacağım daha. Daha, daha kısa, böyle buradan atacağım arkadan. Benim, benim dedelerim kulaklarının arkasına atıyor, atıyorlarmış da abi. Lar elime geldi, elime geldi. Yardır sabahlar olmasın. O hop hop. Trakya üç beş kırk altı Ankara neredesiniz? Danslar tamamen bana ait. Görmüş olduğunuz e, resmi ben e, iki bin on yedide çizmişim. Renkli kuru boyalar var ya, onlardan. Ya, yani kuru boyayla resim çizmek bayağı zor. Yani kara kaleme de benzemiyor. Yani yağlı boyadan çok farklı bir şey. Bu, bunu aceleden yani e, bu kadar çizdim yani. Da, daha tabii ben e, yağlı boya da çiziyorum. E, değişik e, e, sulu boya, kuru boya, yağlı boya, kara kalem. Bu, bu, bu da kuru boya. Bunların ikisi aynı, aynı şeyde. Bu, bu da iki bin on yedide çizdiğim bir resim. Ama tabii ben çok resimler çizdim tabii. Bunlar da benim benim belki e, en dandik resimlerim ya, yani yani ben bile fazla beğenmedim bir resimler yani. Bu görmüş olduklarınızdan ben çok ilerideyim. Ya müzik hastasıyım ben. Hop kop kop, sabahlar olmasın. Nasıl böyle, iyi mi? Sabahlar olmasın. Haydi yandan kop. Haydi herkes dans.
Seni çok seviyorum.
Diyor ne anlamıyorum.
Gülten sevdana dayanamıyorum. Gülten ben seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum. Gülten sevdana dayanamıyorum.
Gülten sevdana dayanamıyorum. Kıyalım, gel seninle kaçalım, dağları dolaşalım.
Kıyalım, ne kaçalım, aşalım, bense
Annene baban verirse nikahımızı kıyalım.
mı kıyalım. Yandan kop kop kop.
Ben vuruldum gözlerine.
Ta, tam manyak müziği abi bu var ya. Ta, tam bana uydu bu, bu müzik bana tam uydu var ya.
Yıkıl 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 hop. Şşt, şşt. Nasıl böyle, iyi mi? Sanki muhtaç mıydın o kızın sevgisine? Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine.
Gelin olmaz, kırkın suda kaynasa, o kene gelin olmaz, kırkın suda kaynasa.
Kop kop kop. <laughs> Kendime güldüm, gülmekten patladım vallahi, sıçtım ha. Vallahi tıkandım ha <laughs> diye diye. Sıçtım vallahi, tıkandım ha. Abi bayağı oynadım vallahi, sırf sizin için oynuyorum ha. Cankan altı abi, bıyıkların bu aralar çok moda. Be- benim ta- tarzım şu anda herkese bir örnek örnekim yani. Arkadaşlar e, yeni Instagram açıldı şu anda, bu gö- göster bunu. Arkadaşlar benim şu anda sıfır kilometre, dün daha yeni açıldı. Bu Instagram'a e, benim takipçim olabilirsiniz.